Herkese merhabalar. Malum okullar açıldı. Hem öğrencilerimiz olarak hem biz veliler olarak zorlu bir sürecin içerisine girdik. Bu süreç içerisinde öğrenilen malzemelerin öğrenciler açısından değeri çok önemli. Ee, kısa süre içerisinde sınavlara hazırlanacaklar. Ee, ve bilişsel olarak, zihinsel olarak e, bu sınavlara hazırlanmaktalar. Ancak bu sınavlara bilişsel düzeyde, zihinsel düzeyde hazırlanırken psikolojik e, düzeyde hazırlanmayı da ihmal etmemek gerekir. E, ne, neyi kastediyorum? Psikolojik süreçlerden kastettiğim şu, e, malzemeleri, dersleri öğrenirken, e, sınavlara hazırlanırken motivasyon son derece önemli. Yaklaşık bir yıllık süre içerisinde öğrencilerimizin motivasyonel e, enerjilerinin düşmemesi gerekiyor. İkinci olarak dikkat ve konsantrasyon. Sizlere daha sonra dikkat ve konsantrasyonla ilgili dikkat eksikliği, eksikliği ve hiperaktivite bozuklukları ile ilgili bilgiler de vereceğim. Kısaca dikkat ve konsantrasyonun da motivasyon gibi son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Üçüncü olarak da bunları baltalayan, engelleyen e, sınav kaygısı, sınav stresi. Bu üç faktöre psikolojik süreçler diyoruz. Bu psikolojik süreçlerin de öğrencilerin e, bilişsel gelişimlerini, zihinsel öğrenme kabiliyetlerini e, arttırdığını da bilmekteyiz. Kliniğimiz olarak bu süreçlerde öğrencilerimize rezonans terapilerle hizmet vermekteyiz. Ve sizler de öğrencilerimizin bu tür e, bilişsel gelişimlerinde sınavlara zihinsel olarak hazırlanırken bu psikolojik faktörleri de ihmal etmemenizi sizlere öneririm.